Selam arkadaşlar, 20. derste birlikteyiz. Yavaş yavaş konular bitiyor. Toplam 24-25 ders olacak. Konular bittikten sonra hızlı bir şekilde mektupları ve temaları vereceğim. Aslında sınav için en önemli şeyleri vereceğim arkadaşlar. Şimdi dersimize başlayalım. Burada sonra später. Ich kann später kommen. Ich kann später kommen. Sonra gelebilirim demek burada. Hemen sofort. Sofort hemen demek. Ich will sofort anfangen. Ich will sofort anfangen. Hemen başlamak istiyorum. Anfangen başlamak demek. Yakında gleich. Ich komme gleich. Yakında geliyoruz. Wir kommen gleich. Yakında geliyoruz. Ich komme gleich. Yakında. Ich komme gleich. Yakında geliyorum demek. Heute bugün demek arkadaşlar. Ich könnte heute früh gehen. Bu sabah gidebilirim demişiz burada. Yarın morgen demek. Wir haben morgen kein Unterricht. Unterricht ders demek. Yarın dersimiz yok. Dün gestern demek. Dün gestern. Er ist gestern Abend gekommen. Er ist gestern Abend gekommen. Dün gece geldi. Bunları benim bu şekilde kareye aldığım gibi kareye alın ve içlerinde Türkçelerini de yazın. Bu şekilde çalışın. Daha iyi aklınıza girer. Bu zaten benim bütün çalışmaların hepsi A1 sınavı, Aile Bırleşimi ya da A1 sınavında sertifika alacak arkadaşlar için hazırlanmış bir ders arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Lektion 11, yani 11. konu. Die erste Straße links dann. Önce sol sonra demişiz. Dann sonra demek. Links sol demek arkadaşlar. Links sol. Die erste Straße links dann. Önce sol sonra. Kesmişiz burada. Die zweite Straße rechts. Die zweite Straße rechts. Sağdan ikinci sokak. Rechts sağ demek. Links sol, rechts sağ. Die dritte Straße links und dann geradeaus. Üçüncü sola dönün ve sonra dümdüz ilerleyin. Geradeaus dümdüz demek arkadaşlar. An der Ecke. Köşede. Ecke köşede demek. Köşe demek. An der Ampel links. Sol trafik ışığında. Ampel ışık demek. Links sol demekti. An der Ampel links sol trafik ışığında.
Işığın solunda parantez içinde yazmışız zaten. Burada da iki tane cümle kurmuşuz. Gehen Sie geradeaus, gehen Sie gleich. Bunlar örnek cümleler. İsterseniz yazabilirsiniz, isterseniz yazmayabilirsiniz. Bu şekilde çalışma yapmışız biz. Derste bu şekilde görmüşüz. Sizle paylaşmak istedim. Başlayalım. Gehen Sie geradeaus, dann die erste Straße. Rechts, dann gehen Sie weiter und dann die zweite Straße links. Danach gehen Sie geradeaus, weiter circa 50 meters links ist der Kurs. Türkçesi olarak da düz devam edin. Sonra aşağıdaki ilk sokağa girin. Sonra devam edin ve sonra soldaki ikinci sokağa girin. Sonra yaklaşık 50 metre kurs solda. Bu şekilde örnek vermişiz arkadaşlar. Bu şekilde altında da farklı bir örnek vermişiz. <clears throat> Siz bu örnekleri ister defterinize geçebilirsiniz, isterseniz yani geçmeyebilirsiniz ama iki örneği bu gehen Sie ile başlayan ama yukarıdakilerin hepsini defterinize geçin. Bunlar sizin için lazım olacaktır. Önemli bilgiler bunlar yani. Sınava hazırlık önemli bilgiler arkadaşlar. Bunları defterinize geçin. Türkçelerinde benimki gibi altlarına yazabilirsiniz. Evet, diğer sayfaya geçtik. Bu sayfada singular, plural yani tekil, çoğul ve der, die, das'ların bunlara göre farklı farklı hallere girdiğini görüyoruz. Akusatif, datif. Bunlar çok kafa karıştırıcı, yani kafanız karışır arkadaşlar. Bunlar çok derin Almanya, yani pardon derin Almanca şeyleri. O yüzden bunlara pek üstünüze durmayacağım. Sonuçta sizin hedefiniz sınavı yani geçmek olduğu için. Bunu yani öyle yazdım buraya. İster yazabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Yani ney neye göre çekimleniyor. Zaten burada var. Der, die, das, die. Akusatif, den, die, das, die. Dem, der, dem, den. Datif'te de bu. Beispiel. Beispiel örnek demek arkadaşlar. Yani yukarıdakilere göre çekiminde nasıl oluyor ona bakalım. Das Kind, die Kinder olarak olmuş. Das Kind, die Kinder. Datif'te de dem Kind, den Kinder. Die Frau, die Frauen, die Frau, die Frauen, der Frau, den Frauen. Bu şekilde çekimlenmiş. <clears throat> Çok çok önemli şey değil bunlar ama isterseniz not alabilirsiniz arkadaşlar. Wer kim demek, wen kimi, wem kime. Bu şekilde bunlardan da not almışız. Akusatif, datif, nominatif, akusatif, datif. Wer, wen, wem. Kim, kimi, kime. Bunları da not alabilirsiniz arkadaşlar. Fazla bilgi.
Burada wie kommen Sie jeden Tag zum Kurs? Wie kommen Sie jeden Tag zum Kurs? Her gün kursa nasıl gidiyorsun? Her gün kursa nasıl gidiyorsun? Ich komme jeden Tag mit dem Auto zum Kurs. Ich komme jeden Tag mit dem Auto zum Kurs. Her gün arabayla kursa gidiyorum diye cevap vermişiz. Wohin? Wohin nereye demek? Ich gehe zum Supermarkt. Ich gehe zum Supermarkt. Markete gidiyorum. Ich gehe zur Schule. Ich gehe zur Schule. Okula gidiyorum. Parantez içinde de nasıl çekimleniyor falan onları parantez içinde almışım. Ich fahre nach İzmir. Ich fahre nach İzmir. İzmir'e gidiyorum. Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum. Wo nerede? Datif. Yani wo nerede demek. Örneklere bakalım. Wo bist du? Neredesin? Wo sind sie? Neredeler? Biri tekil, biri de çok kişi oldu mu onlara sorulan cümle kalıbı. Wo bist du? Neredesin? Wo sind sie? Neredeler? Ich bin bei Filiz. Ich bin bei Filiz. Filiz'le beraberim. Ich bin bei der Mutter. Ich bin bei der Mutter. Annemle birlikteyim. Ich bin beim Vater. Ich bin beim Vater. Babamla birlikteyim. Ich bin beim Papa. Ich bin beim Papa. Babamla birlikteyim. Evet. Die, die, der, der, den, dem. Ich bin bei Mama. Annemle birlikteyim diye örnek vermişiz. Bu şekilde arkadaşlar artık bunlar yani bizim kursta gördüğümüz son konular. Bunları bu şekilde not alabilirsiniz. Türkçelerin muhakkak yanlarında ve alt tarafında falan köşeye not alın. Son 3-4 dersimiz kaldı arkadaşlar. Ondan sonra mektupları hızlı hızlı vermeye başlayacağım. 20 tane mektup. Hepsini toplu bir şekilde vereceğim. Ondan sonra tek tek vereceğim ilk başta. Sonra toplu bir şekilde önemliler hangileri falan filan diye vereceğim. Ve bütün aile temaları, ondan sonra alışveriş temaları, toplam 15 tane tema var. Bütün temaları da vereceğim. Daha değişik Hören'le ilgili bilgiler de vereceğim. Bütün hepsini vereceğim arkadaşlar yavaş yavaş. Çalışmaya devam edelim. Birlikte başaracağız. Hoşça kalın.